Ben Örencik Mahallesi muhtarı olarak köyümün mağduriyetini görüyorsunuz. Burası 250 yıllık, 500 yıllık köyümüz ama şu anda köyümüz imardan geçeli 15 yıl oldu. 15 yıl olmasına rağmen büyükşehirimiz bizim yolumuzu bir fabrika yüzünden açamadı. Devlet mi güçlü, bu fabrikanın sahibi mi güçlü onu bilemedik. Yani bunun bir an önce çözülmesini istiyoruz ve köyümüz mağdur şu anda.
Ne gibi mağduriyetler yaşıyor köylüler?
Şu anda köyümüzün altyapısı çoğunlukla yok. Şebeke suyumuz yok. Elektriklerimizde çok aşırı sorunlar yaşanıyor. Çünkü çok eski hattımız var. Direklerde bayağı bir sıkıntı var. Dernek başkanımız da burada. Sürekli istişare içindeyiz. Büyükşehir'le görüşüyoruz ama hiçbir sonuç alamadık. Yani bu yetkililere duyuruyoruz. Bir an önce bizim sorunumuzu çözülmesini istiyoruz. Başkanım var mı değil mi? Var mı
Örencik köyünde 2008'de yapılan imar buradaki fabrika yüzünden işte kalyoncular mı diyorlar ne ismi, 4 kere imar bozdurdular. Biz bundan 10 senedir uğraşıyoruz. Gittik kişilerin kendileriyle de görüştük. Belediye de uğraşıyor mu uğraşmıyor mu orayı bilmiyoruz ama buradaki eski köyün yerleşimindeki herkes mağdur. Aha buraya kocaman site yapıldı. 2020 yılında Fosep'te kuyu yaptı adam. Yani yarın bir gün burası da bittiği zaman imkanı yok, taşmayacak. Bunun haricinde bu alanda 5 tane müteahhit başlamayı bekliyor şu an bu yüzden. Ve köyümüze gelen seferler durduruldu. Bugün yol kapanmasından dolayı bugün otobüs seferlerimiz de durduruldu. Bu Ramazan'da bu sıcakta mübarek günde zaten millet bunalgın. Artı sabahtan beri de hiçbir ne Büyükşehir Belediyesi'nden bir yetkili gelip de size şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle yol yapacağız, encümen üyeleri hiçbirisi gelip bir şeyler yapmadı. Biz bir an önce mağduriyetin giderilmesini istiyoruz.
Yani 2020 yılındayız. 8 katlı bina dikmiş vatandaş.
Fosep'te.
Foseptik çukuruna altyapısını vermiş. Yani bu utanç verici bir olay yani bu. Ha, Büyükşehir'in mi artık Gölbaşı Belediyesi'nin kiminse bir an önce bunu ilgilenmesini istiyoruz. Vatandaş
Gitmediğimiz mevki makamda kalmadı. Ama bir kişinin şahsı yüzünden 4 kere mahkemeye verdi.
Her tarafa dilekçemiz var.
Tekrardan verecekmiş, tekrardan bozduracakmış. Bilmiyoruz yani Örencik bunun kaderini yaşamaması lazım.
Baksana böyle. Arkadan çek.